Real'dan BONUCCİ hamlesi Sabah'ın haberine göre, Beşiktaş, hem geçtiğimiz sezon ara transferde hem de bu yaz gündemine gelen Leonardo Bonucci için yeniden harekete geçecek. Siyah beyazlılar, daha önce İtalyan stoperle görüşme gerçekleştirmişti. otuz altı yaşındaki oyuncu, Türkiye seçeneğine sıcak bakmazken Arabistan'dan ve Avrupa'dan istediği tekliflere de erişemedi. Beşiktaş, henüz bir kulüple anlaşamayan ve bonservisi elinde olan Bonucci için nabız yoklayacak, olumlu dönüş alınırsa masaya oturulacak. Beşiktaş transfer transferi I Beşiktaş tecrübeli bir stoper arıyor. Hedefteki isimler arasında Leonardo Bonucci konusu her geçen gün daha ciddiye biniyor. Her ne kadar Lazio ve Union Berlin'in ilgisi olsa da İtalyan stoper için sürprizler yaşanabilir. Calciomercato'nun haberine göre, Bonucci Beşiktaş'ın da radarında. Teklif yapmaya hazırlanan siyah beyazlıların Avrupa kupalarında yoluna devam ediyor olması oyuncunun iknası için önemli bir faktör. Paris Saint-Germain'den ayrılarak bonservisini eline alan Sergio Ramos ile yaptığı görüşmeler sonucu yıldız savunmacının maliyeti nedeniyle transferi rafa kaldıran Beşiktaş yönetimi Leonardo Bonucci için harekete geçti. Sabah'ta yer alan habere göre siyah beyazlılar Bonucci'de de aradığını bulamadı.